Sevgili aboneler merhaba. Emanet dizisi 3. sezonu ile yine zirveyi zorlamaya devam ediyor. Dizi yurt dışında oldukça beğenilerek izleniyor. İş böyle olunca dizi oyuncularının da özel hayatları araştırmaya başlanıyor. Peki sizler Emanet dizi oyuncularının özel hayat ilişkilerini merak ediyor musunuz? Bizler de boş durmadık ve sevilen oyuncuların özel hayatlarını araştırarak çok önemli bir video hazırladık. İyi seyirler. Nana Stambolishvili, Gürcistan asıllı olan güzel oyuncu, aynı zamanda model ve tasarımcıdır. Kendisine ait olan Kartveli Nana adlı giyim markası vardır. 12 Şubat 2011 yılında Laşa Megaledze ile dünya evine girmiş ve mutlu bir ilişkisi bulunmaktadır. Emanet dizisinin yakışıklı oyuncusu Oğuz Yağcı, Türkiye'nin en önemli modelleri arasında gösterilmektedir. Ülkemizin en fenomen sunucularından olan Müge Yağcı ile evlidir. Örnek bir evliliği olan çiftin Aras isminde bir oğulları vardır. Kariyerasının en parlak dönemini yaşayan Zeynep Naz Biçer, Mertcan Eyüboğlu ile evlidir. İş hayatına reklam filmleriyle başlayan güzel oyuncu yeteneği sayesinde başarı basamaklarını hızla tırmanmıştır. Halit Erman Ersoy, Adını Sen Koy dizisinden rol arkadaşı Günce Mutlu ile aşk yaşamış ama bu ilişki uzun sürmemişti. Volkan Yıldırım, genç oyuncunun şimdilik bilindik bir ilişkisi yoktur. Tolga Sala, Emanet dizisinde Ferit Komiser'e hayat vermektedir. Yakışıklı oyuncu kendisi gibi ünlü oyuncu Melisa Aslı Pamuk ile birliktedir. Yaprak Durmaz, güzel oyuncu bugüne kadar evlenmemiş ve şimdilik bilindik bir ilişkisi yoktur. Emanet dizisinin başrol oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan eski rol arkadaşı Sıla Türkoğlu ile uzun zamandır aşk yaşamaktadır. Birbirlerine çok yakışan güzel çift kariyerlerine önem verdikleri için yaşadıkları ilişkiyi şimdilik saklı tutmayı tercih etmektedirler. Ömer Gecu, 50 yaşındaki başarılı oyuncu bugüne kadar herhangi bir evlilik yapmamış ve bilindik bir ilişkisi de yoktur. Peki sizler hangi çiftimizi daha çok yakıştırıyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Sona kadar izlediğiniz için teşekkürler.